Sünnette karşılığı olan akikadır, efendim şükürdür, e, adaktır türünden kurbanlar vacip olan kurbanla bir hisseye girilebilir. Ama öyle değil de mesela zaman zaman görüyoruz, bir kardeşimiz diyor ki ben zekatımdan kurban alınsın ve kurban olarak kesilsin istiyorum diyor. Şimdi zekat bir ibadet, kurban da farklı bir ibadet. İkisi de mali ibadet. Zekat ise bu, kurban nerede? Kurban ise zekat nerede? Dolayısıyla bir ibadetle iki ibadeti birden gerçekleştirdiğimiz yerler olsa da burası öyle bir şey değil. Binaenaleyh zekat parasıyla kurban kesilmez. Zekat parasıyla bir hayvan kesilip eti Müslümanlara dağıtılabilir, tasadduk edilebilir. Ama bu az önce sözünü ettiğimiz efendim adak kurbanı, vacip olan kurban, şükür olan kurban, efendim nafile olan kurban olmaz. Çünkü hem kurban olsun hem zekattan olsun böyle bir durum söz konusu olmaz. Bunların ikisi de mali ibadetlerdir. Birine yapılan ödeme diğerini e, ödemeden düşürmez. Bundan dolayı hem zekatımı vereyim hem kurbanımın yerine geçsin. Böyle bir düşünce olmaz. Eğer bir kimse zekattan kurban kestiriyorsa bu oradaki Müslümanlar et yesinler. Efendim kurban mevsiminde kurban alınırken bu hayvanlar ucuza alınıyor. Dolayısıyla benim de oradaki Müslümanlara bu kurban bayramı günlerinde bir et hediyem olsun diye düşünebilir. Bu tür kurbanların hisseli kurbanlara girmeden müstakil olarak kesilmeleri doğrudur. Öbür türlü e, kitaplarımızda sözü edilen, yani yedi kişiden biri et için kurbana girerse diğerlerinin kurbanı da zedelenir. E bu adam et için girmiyor, zekatını veriyor ama nihayetinde zekatını verdiği için bir kurban niyeti söz konusu değil. Eti fakir fukaraya dağıtılsın diye bu kurbanı veriyordur. Bunların ayrı olarak kesilmeleri gerekir.
Değerli hocam, fakir fukara et yesin niyetiyle e, kesilen hayvanlarda o durumda kurbanlık şartları da aranması gerekir mi? Mesela iki yaşı doldurmak gibi veyahut da bir yaşı doldurmak gibi.
Hayır, yani e, kesimi e, helal olan bütün hayvanlar kesilip fakir fukaraya eti dağıtılabilir. Kurban olduğunda ister şükür kurbanı olsun, ister adak kurbanı olsun, ister nafile kurbanı olsun, ister vacip kurbanı olsun, Kurban olduğunda kurban şartlarının yerine gelmesi lazım gelir. Ama yok, bu münasebetle herkes et yerken garip kuraba da et yesin diye et dağıtmak üzere e, kesilen hayvanlarda e, bir şart söz konusu değil. Artık orada e, maslahata uygun olan bir hayvan kesilir ve fakir fukaraya dağıtılır.
Evet.